Merhabalar bugün sizlerle beraber Didikler Mahallesi'nde yüksek giriş, full eşyalı sıfır bir projemizdeyiz. Projemizde dairemiz 2 artı 1, fiyatı 3 milyon 500 bin TL'den satıştadır. Pazarlığımız mevcuttur. En yakın sahile 2 kilometre mesafede, çarşı merkeze 500 metre mesafededir. Hazırsanız buyurun geçelim. Müzik Bir de can devir geçerse bir de Baksana görebileceğin en güzel manzara Bak şu bozlara yakışır tek ona Hasta oluruz böyle bir doktora Güzeller güzeli çıkmış meydana Hele şşş sana Baksana hiçbir ressam çizemedi gözlerin Biz alıştık mobese de pozla Topatlar flashlar kafamda sende bir yandan Trip değil roket asla böyle yaralanmazdım Oha bu nasıl bir endans aleme Sen benimsin yazıldın anneme Yakışırdık ki gidelim harbiden Güneş olup doğar mısın mahalleme Güneş olup doğar mısın mahalleme Güneş oldu tüpeme biz yanalım ay vay Konuşur tüm el alem bize gelir nay nay Seninle varım canım gerisine bay bay Sen iste yansın bütün şehir var